Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Yüceler yücesi Cenab-ı Hakk'a hamd, Resulü ve biricik önderimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Muhterem müminler, sevgili Peygamberimizin bir müminde, bir Müslümanda bulunması gereken feraset, anlayış, olayları değerlendirme noktasında gerekli olan özellikleri ifade buyurdukları hadisleri paylaşıyorduk. Bu akşam da inşallah aynı konuya devam edeceğiz. Bakalım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili bize hangi uyarıları yapıyor, nasıl uyarılarda bulunuyor, bizde bulunması gereken özelliklerin ne olduğunu Peygamber Efendimiz özellikle bu konuyla ilgili nasıl ifade ettiğini inşallah hep birlikte anlamış, görmüş ve duymuş olacağız. Geçen hafta ezan vakti okunduğu için son okuduğumuz hadis-i şeriften başlayalım. Ebu Said'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tökezlemeyen halim akıllı olmaz, tecrübe edinmeyen hakim olmaz. Evet, Peygamber Efendimizin özlü sözlerinden bir tanesi olarak ifade edebileceğimiz bu hadis-i şerif bizlere gerçekten de Müslümanlar olarak yaşadığımız hadiselerden, başımıza gelen felaketlerden, yapmış olduğumuz hatalardan, günahlardan dersler çıkarmayı ve bu, bu şekilde tecrübeler edinerek hayata devam etmeyi hatırlatıyor. Çünkü bir insanın Aklını kullanabilmesi için bazı hadiseleri yaşaması gerekiyor. Neyi nasıl, ne şekilde değerlendirmesi gerektiğini de ancak bu şekilde anlayabilir. O nedenle <clears throat> daha önce okuduğumuz hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz buyurmuştu. Yani parmağımızı soktuğumuz bir delikte bizi ısıracak bir hayvan varsa, bize zarar verebilecek bir unsur, bir özellik varsa, bildiğimiz halde aynı deliğe tekrar parmağımızı sokmak, aklımızı kullanmamak demektir. Yani akıllı olmadığımızı gösteren bir şeydir. Onun için de Müslüman akıllı insandır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla parmağını ısıran bir durum olduğu zaman, kendisine zarar verilecek bir durum olduğu zaman aynı yere tekrar tekrar gitmez, aynı yere tekrar tekrar elini sokmaz. Aynı yerde, yani kendisine zarar verebilecek, zarar vereceğini bildiği, kesin olarak bildiği bir yerde, bir ortamda Müslüman bulunmaz, yer almaz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Eğer bütün bunlara rağmen, yani ısırıldığını, ısırıldığımızı bildiğimiz halde, zarar verildiğini bildiğimiz halde aynı yere devam ediyor, aynı deliğe parmağımızı sokuyorsak o zaman aklımızı kullanmıyoruz demektir. O nedenle tökezlemeyen akıllı olmaz diyor Peygamber Efendimiz. Yani çünkü hayatta karşılaştığımız, yapmış olduğumuz her hata bizim için birer derstir, birer ibrettir. Hani ayağımıza birisi bir çelme taktığı zaman düşmemek için bir daha, değil mi? Bir aynı şekilde düşmemek için, çelme takılmaması için ya da bize çelme takacak olan yerde ya da ayağımızın takılacağı bir taş varsa, bir engel varsa o engele geldiğimizde ne yapıyoruz? Aman bir daha ayağım takılmasın, düşmeyeyim diye dikkatle yürüyoruz. Yani ayağımızı takılıp da düşebilecek bir özellikten kendimizi korumaya çalışıyoruz. Bu nedir? Bu bize bir tecrübedir. Yani bir defa tökezleyebiliriz, düşebiliriz, hata yapabiliriz, günah işleyebiliriz. Ama bundan dersler çıkararak bunları hayatımızda tekrar etmemek lazım. Çünkü aynı hataları, aynı günahları bildiğimiz halde, bize zararını olduğu, zararı olduğunu bildiğimiz halde yapıyorsak o zaman gerçek manada aklımızı kullanmıyoruz demektir. Dolayısıyla tökezlemek bize akıllı olmamızı sağlayacak, dersler çıkarmayı sağlayacak, ders alma imkanını kazandıracak bir husustur. Tecrübe edinmeyen hakim olmaz diyor Peygamber Efendimiz. Yani tecrübe sahibi olmayan bir insan da Olaylar hakkında, yaşadıkları hakkında, hayat hakkında, dünya hakkında, karşılaştıkları konularda gerçek manada bir değerlendirmede bulunamaz diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü her tecrübe, her yaşanan hadise bize bir şeyler kazandırıyor. Aklımızı nasıl kullanacağımızı, nasıl hüküm vereceğimizi, hangi yargılarda bulunacağımızı, nasıl bir değerlendirme içerisinde olmamız gerektiği konusunda bize yol gösteren bir husustur. Tecrübeler onun için önemlidir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tecrübeleriyle birçok hadiseyi, birçok yaşanması kaçınılmaz olan sorunları, problemleri çözmüştür. Onlarla ilgili mücadelesini bu şekilde yerine getirmiştir. Dolayısıyla müminin hayatında bu türlü hususlar önem arz ediyor. Mümin ferasetle bakan bir insandır. Demiştik ki feraset ince bir anlayış, hadiselerin, olayların geri planında, arka planında yatan gerçeği de görebilecek bir bakış açısıyla Müslüman hadiselere ve olaylara bakar. Bu nedenle geçen hafta da ifade etmeye çalıştık. Biz Müslümanlar olarak maalesef bu konularda gereken dersi çıkarmadığımızı görüyoruz. Tecrübelerimizle hayata bakmadığımızı görüyoruz. Birçok kez tökezlememize rağmen, düşmemize rağmen, tuzaklara yakalanmamıza rağmen hala bunlardan ders çıkarıp da aklımızı doğru bir biçimde kullanmadığımızı ne yazık ki yaşadığımız çağda daha net ve açık olarak görüyoruz. Halbuki Müslüman akıllı insandır. Çünkü Yüce Rabbimiz bize akıl gibi bir nimet lütfetmiştir. Bu akıl nimetini kullanmamız için bize vermiştir. Yani bizde bir aksesuar, bir süs, bir eksikliğin giderildiği bir uzuv, bir özellik olarak bizde, bizim bedenimizde, bizim vücudumuzda, bizim hayatımızda durmuyor. Tam tersi bunu doğru bir biçimde kullanma konusunda bizlere hem yol gösterici özellikler ifade edilmiş hem de kullanmamız gerektiğini de ayet-i kerimelerin birçoğunda Yüce Rabbimiz ifade ediyor. Aklınızı kullanmıyor musunuz? Hala akıllanmayacak mısınız? Hala aklınızı kullanmayacak mısınız gibi Kur'an ayetlerindeki ifadelerle sürekli olarak inanan insanların, müminlerin akıl gibi bir nimeti doğru bir biçimde değerlendirmeleri, kullanmaları gerektiği konusunda yol gösteriliyor, dikkatimiz oraya çekiliyor.
Tabi Allah'ın verdiği bu nimeti müminler olarak, Müslümanlar olarak biz kullanmazsak, kullanmadığımız bu nimette, nimetin eksikliğini üzerimizde gören bazıları, başkaları da kendi akıllarını kullanarak bizi hem yönetecek, hem idare edecek, hem de sahip olduğumuz temel değerlerden bizi uzaklaştıracak birçok çalışmanın, birçok projenin içerisinde yer alıyorlar ve bizim üzerimizde ne yazık ki bunlar uygulanıyor. Tarih içerisinde böyleydi, günümüzde de ne yazık ki böyle. Yani gönlümüz şunu isterdi, dünyada yaşayan bütün müminler akıllarını doğru bir biçimde kullanıyor, mensup oldukları dinin özelliklerine riayet ederek bir hayat yaşadıkları için onları yok etmek isteyen, onlara zarar vermek isteyen düşmanlarına karşı akıllı projeler geliştiren, kendilerini koruyucu özelliklere sahip olan ve böyle bir tuzağa yakalanmayan insanlar olalım. Gönlümüz bunu istiyor. Neden gönlümüz bunu istiyor? Çünkü bir Müslümanın böyle olması gerektiğini ayet-i kerimelerden ve biraz önce de okuduğumuz hadiste gördüğümüz gibi hadis-i şeriflerden öğreniyor ve görüyoruz. Böyle olamadığımız zaman da elbette ki üzülüyoruz. Çünkü bu yaşanan hadiselerden, tarih içerisinde yaşanan olaylardan ibretler ve dersler çıkaramadığımız için, tecrübelerimizi bu yönde yönlendiremediğimiz ve aklımızı kullanamadığımız için maalesef sıkıntılar, problemler hep hayatımızda var olmaya devam ediyor. Aklımızı kullanmadığımız sürece de var olmaya devam edecektir. Geçen hafta da ifade ettik, içinde bulunduğumuz Muharrem ayı, müminlerin, Müslümanların, inanan insanların tarih içerisinde yaşadıkları olumsuzlukları yad ettiğimiz, özellikle Peygamber Efendimizin torunu olan Hazreti Hüseyin Efendimizin ve beraberindeki yetmiş küsür insanın şehit edilmesiyle sonuçlanan ve bugün Kerbela olarak bildiğimiz hadiseyi her yıl Muharrem ayında yad ediyoruz, anıyoruz, değerlendiriyoruz, konuşuyoruz, onlara dualar ediyoruz ama maalesef yani bu kadar yıl geçmiş olmasına rağmen bugün birçok İslam ülkesinde Müslümanların yaşadığı toplumlarda Kerbelalar yaşanmaya devam ediyor. Bu demek ki, demektir ki tecrübelerden istifade edemiyoruz, aklımızı kullanamıyoruz. Bölmek, parçalamak, nifak tohumları saçmak isteyen gruplara da ne yazık ki ortamı biz kendi içimizdeki böyle bir parçalanmışlıkla, böyle bir anlayışla zemini biz kendimiz hazırlamış oluyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey yapmak isteyen insanlar da oluşmuş olan zemini kullanarak ne yazık ki Müslümanların birlik ve beraberliğine engel olmak, onların kardeşlik duygularıyla birbirlerine kenetlenmelerine etken olmak için onlara bu şekilde bir hayatı öngörmediklerinden dolayı bu kardeşliği, bu birlik beraberliği bozacakları sürekli olarak it, e, nifaklar, nifak tohumları sürekli olarak bu birlik beraberliği bozacak anlayışları Müslüman toplumlarına ne yazık ki sürekli olarak ortaya koymaya çalışıyorlar. Müslüman toplumlarına bunun hakim olması için sürekli projeler oluşturuyorlar. Ve ne yazık ki hep maşa olarak bu yerlerde kullanılan bizleriz. Yani Müslümanlar. Çünkü içimize yabancı bir unsur gelmiş olsa bunu anlarız. Bunu keşfederiz. Bunu takip ederiz. Bunu öğreniriz. Yabancı bir unsur olduğu için buna tepki gösteririz. Buna karşı mücadele gücümüzü ortaya koyarız. Ama bunu yapanlar kendi içimizden olduğu zaman, kendi ailemizden olduğu zaman, kendi mahallemizden olduğu zaman, kendi evimizden olduğu zaman, kendi toplum insanımızdan olduğu zaman, bizim gibi Müslüman olduğunu söyleyen insanlar olduğu zaman ne yazık ki bu konuda mücadele ruhumuzu geliştiremiyoruz. Geliştiremediğimiz için de ne yazık ki toplum olarak, İslam dünyası olarak bölük pörçük, farklı farklı anlayışlara sahip olan insanlar ve birbirinin hayatına son vermek için çeşitli yöntemler uygulayan insanlar haline geliyoruz. Halbuki biliyoruz ki Müslümanlar olarak Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Bizi yaratan O, son nefesimizi alacak olan da O'dur. Yani bir insanı öldürmenin bütün insanlığı öldürmek gibi eşdeğerde kabul edildiği bir dinin mensubuyuz. Yani kendi kardeşimizi, kendi dindaşımızı, aynı dinin mensubu olan insanı nasıl katledebiliriz? Tarihte bunlar yaşandı ve maalesef bunlardan ibret ve ders çıkarmadığımız için, aklımızı kullanmadığımız için bugün yirmi birinci asırda hala Müslümanlar olarak bu türlü tuzaklara çok kolay bir şekilde yakalanıyor ve düşüyoruz. Allah muhafaza etsin. Çünkü böyle bir anlayış, böyle bir özellik toplumun yok olması demektir. Toplumdaki birçok temel değerlerin yavaş yavaş hayattan uzaklaşması, toplumun başkalaşması, toplumun entegre olup bakıyorsunuz ki uzun bir vadede toplum asimilasyona tabi tutulmuş ve kendi temel değerlerinden uzaklaşmış bir hayatı yaşayan insanlar oluyor. O nedenle hep ifade etmeye çalıştığımız gibi biz Müslümanlığı, dinimizi yaşamayı sadece namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermekten ibaret sayıyoruz.
Bunlar dinimizin büyük ibadetleridir. Bunlar dinimizin temel direkleridir. Bunlar olmazsa olmazlardır. Ama görevimiz, Müslümanlığımız sadece bundan ibaret değildir. Eğer biz aklımızı kullanmaz ve bizi nifak tohumlarıyla bölmeye çalışmak isteyenlere karşı mücadele ruhumuzu geliştirmezsek, namazlarımızı da huzur içerisinde kılamayız. Camilerimize huzur içerisinde gelemeyiz. Camiye gelsek bile bu nifak tohumları bizi öyle ayrıştırır ki, aynı vakit için camiye gelmişiz, aynı safta beraber olma konusunda eğer bir dargınlığımız varsa, kırgınlığımız varsa durmak istemiyoruz. Aynı safta yan yana bulunmak istemiyoruz. Allah'ın huzurunda bile o kardeşlik bağlarını güçlendirecek bir hareketten, bir davranıştan ne yazık ki uzaklaşıyoruz. O zaman namazlarımızda huzur bulamayız. Namaz ibadetimizi Allah'ın kabul edeceği şekilde yerine getirmiş olmuyoruz. Cemaatle namaz kılmanın sevabının yüksek olmasının sebebi sadece camiye gelmek değildir. Elbette ki camiye gelmek sevaplı bir iştir ama caminin içerisindeki hareket ve davranışlarımız da bu sevabın derecesini yükseltmeye fayda sağlayan özelliklerdir. Cemaat diyoruz. Cemaat demek her şeyiyle bütünleşmiş, aynı inançta, aynı fikirde, aynı değerlerde bütünleşmiş insanlar demektir. Eğer biz camiye geldiğimizde, cemaat olmaya geldiğimizde yanımızdaki duran insandan hoşlanmıyorsak ve rahatsız oluyorsak, aynı safta yan yana bulunmaktan huzursuz olduğumuz insanlarla beraber olduğumuzu düşünüyor ve bundan kaçınıyorsak, o zaman bu sevabın, cemaat şuurunu ve sevabını nasıl kazanacağız? Cemaat aynen birleşik kaplar gibidir. Omuzlarımız birbirine değmesi gerekiyor. O cemaat sıcaklığını, o cemaatin bize kazandıracağı, o birbirimize karşı kardeşlik bağlarımızı güçlendirecek bu duyguyu yaşamamız gerekiyor. Ama bugün maalesef biz rahatsız olmayalım diye aramıza bir veya iki insan girecek kadar mesafeler bırakıyoruz. Halbuki her namaza durduğumuzda cemaati uyarıyor imam arkadaşlar. Safları sık ve düzgün tutalım. Bu Peygamber Efendimizin sünnetidir. Peygamber Efendimiz imamete geçtiği zaman cemaati böyle safları sık ve düzgün olması için uyarı, uyarıyordu. Yani onun mesleğini icra eden imam efendiler de bunu söylüyorlar. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki safları sık ve düzgün tutun. Eğer boşluklar bırakırsanız aranıza şeytan girer.
Nifak tohumları girer. Kardeşlik bağları çözülür. O kardeşlik saflarda meydana gelmesi gereken, aynı anda Yüce Rabbimize karşı secde edeceğimiz, rükû edeceğimiz, kıyama duracağımız bir ibadetten huzur ve zevk alamayız. Allah'ın huzuruna durduğumuzda bile birbirimizi ayrıştırıyorsak, birbirimize sıkıntılar varsa, birbirimizden rahatsız oluyorsak, yani normal dünya işlerinde nasıl birlik beraberliği sağlayacağız? Nasıl kardeş olacağız? Kardeşlik bağlarımızı nasıl geliştireceğiz? Benim sevmediğim insan safta olduğu için ya safın arkasında ya başka yere kaçan insanlar görüyoruz camide. Nasıl cemaat şuurudur bu? Cemaat şuurunu nasıl kazanacağız? Birbirimizden rahatsız olmakla Allah'ın huzuruna durduğumuzda Allah bizim ibadetlerimizi nasıl kabul edecek? Yani sadece ben yirmi yedi derece sevap alayım, gideyim kılayım namazı değildir yani olay. Bu çok basit bir şeydir. Bu kadar basit olamaz. Eğer böyle bir sevap özelliği varsa bunun birçok sebepleri ve hikmetleri var demektir. Bunların birçoğu bir araya gelmesi gerekir ki o dereceye yükselsin. Yoksa sıradan bir birliktelik maalesef hayatımıza çok şeyler katmıyor. Kardeşliğimizi pekiştirmiyor. Toplum yapımızdaki birlik beraberliği sağlamıyor. Cemaat olma şuurunu bize kazandırmıyor. Kazandırmadığı için de bugün işte Müslümanlar olarak ne yazık ki yaşadığımız birçok hadiseden, özellikle olumsuz vakalardan, olaylardan ibretler ve dersler almadığımız için hep aynı deliğe parmağımızı ısırıldığımız halde aynı deliğe parmağımızı sokuyoruz. Tökezlediğimiz halde aynı taşa geldiğimizde dikkat etmediğimiz için yine düşüyoruz. Hep düşen, yaralanan, sıkıntıya düşen ne yazık ki bizler oluyoruz. Çünkü birileri sürekli olarak bizim aleyhimizde çalışıyor. Bunu artık aklımızın her köşesine, her noktasına kazımamız gerekiyor. Bugün dünyada hem İslam'ın hem Müslümanların kötü gösterilmesi için, dağınık bir hayat yaşamaları için, kardeşlik şuurundan uzak, birlik beraberlik şuurundan uzak bir hayat yaşamaları için gece gündüz çeşitli yöntemlerle çalışan insanlar var. Böyle bir çalışma için aklımızın, hayalimizin almadığı kadar maddi imkanlar sunulur. İnsanlar çalışır. Gece gündüz böyle projeler üreten insanlar var. Çünkü bugün İslam dünyada değer kazanan bir din.
Batı dünyasında araştırarak Müslüman olan insanların sayısı ki özellikle bilgili insanların sayısı her geçen gün artıyor. Ve birileri bundan rahatsız oluyor. Çünkü Müslümanların özellikle bilgi, görgü ve aklını kullanma noktasındaki kaliteyi, değeri yakalamış olmaları birileri rahatsız ediyor, birilerini rahatsız ediyor. Rahatsız olan insanlar kendi düzenlerinin bozulmaması için bu özelliği ortadan kaldırmak için çalışıyor. Bu toplum yapımızda da böyle. Yani özellikle azınlık hayatı yaşadığımız için çok daha iyi değerlendirme imkanımız var. Bakınız bizim toplumumuzda kendimize ait olan değerleri yaşamamak için, kendi değerlerimizden uzaklaştırmak için bizleri ne tür projeler yapıyorlar? Eğitimde var, dini hayatımızda var, sosyal hayatımızda var. Ama ne yazık ki bu tuzağa yakalanan hep bizleriz, kendi insanımız. Yani bu işi yapan insan kendisini ortaya çıkarmıyor. Maşa olarak bizden bizi kullanıyor. Bu akıllıca bir yöntemdir. Çünkü tehlikenin nereden geldiğini anlamak için biraz ferasetle bakmak, hadiste ifade edildiği gibi. Yani hadisenin, olayın geri planındaki nelere, nelerin yapılması istendiğini görerek hareket etmek gerekiyor. Yoksa sadece ben bugünümü kurtarayım, bugün işte ben şunu kazanayım, şunu elde edeyim. Yani topluma zarar olacakmış, başkasına zarar olacakmış, Müslümanlara zarar olacakmış, beni ilgilendirmez anlayışıyla hareket edildiği sürece bu türlü projeler ve programlar hep içimizde yer bulacaktır ve yer bulmaya da ne yazık ki devam ediyor. Yani bugün yapılan birçok çalışmanın yirmi yıl sonra bu topluma neler getireceğini bizler bugünden görmek mecburiyetindeyiz. Bunu göremediğimiz zaman tuzaklara hep yakalanan ne yazık ki bizler olacağız. Onun için de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tökezlemeyen akıllı olmaz diyor. Çünkü tökezlemek, hatamızı tespit etmek, yanlışımızı görmek bizi akıllı hale getirir. Bir daha aynı yanlışa, aynı hataya, aynı tuzağa yakalanmamız gerektiğini anlatır bize. Tecrübe edinmeyen hakim olmaz. Kimin tecrübesi yoksa, tecrübeyle hareket etmiyorsa, olaylar hakkında, yaşananlar hakkında gerçek manada bir değerlendirmede bulunması da mümkün değildir. Hadis-i şerif bize bunu ifade ediyor. Elbette ki Müslümanlar olarak ifade etmeye çalıştığımız gibi aklımızı kullanacağız, tecrübelerimizi konuşturacağız ve hayata bakışımızda feraset özelliğimizi ortaya koymaya gayret göstereceğiz ki hayatımızda olması gereken hatalar ve yanlışlardan da kendimizi kurtarmış olacağız. Rabbim bizleri aklını kullanan kullarından eylesin. Tecrübeleriyle hareket ederek olayların gerçeğini görebilecek bir özelliğe sahip olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.